Ve patlatıyorum. Oyundaki tüm nükleer bombalar. 3, 2, 1. Gönder gelsin abi. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Garry's Mod oynamaya kaldığımız yerden tabii ki uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Neden Garry's Mod videoları gelmiyor diye soracaksınız, haklısınız. Yeni bilgisayarımda ufak bir problem vardı. Çünkü eski laptopumda çok fazla mod vardı. 1000'e yakın modum vardı ve hepsini indirip silmem gerekiyordu. Bu bayağı bir uğraştırdı beni ama en sonunda olayı çözdüm ve karşınızdayım Garry's Mod bomba moduyla. Bomba modu kanalın en sevilen videolarından olmuş. Zaten bakarsanız fark edebilirsiniz. Bugün H BOMBS modunda bir tahribat testi yapacağız. Tanklara bombalar atacağız. İşte araçlara füzeler fırlatacağız. Ne kadar yok ettiğine dair bir bakacağız. Şimdi burada H-Bombs'larımız var. Modumuz. Hepsi çok güzel. Termonükleer bombamız falan var. Ve videonun sonunda bütün bombaları karıştırıp hepsini tanka atacağım. İsterseniz hemen şöyle küçük bombalardan bir başlayalım. Önce EMP'den başlayacağım çünkü çok merak ediyorum. Çünkü bu haliyle E bastığımızda aracı sürebiliyoruz. Tabi ses falan yok. Mod biraz dandik gibi ama kaliteli. Şöyle arabayı durdurduk. Şu EMP'yi bir çalıştıralım. Bip bip yaptı. Hemen yüksekten bırakalım. Patladı. Bakalım. Çalışıyor. Helikopter moduyla bu olmuyordu ama. Helikopter modunda helikopterler duruyordu. Her neyse. O zaman şöyle main'den bombalarımıza girelim. 50 libreydi değil mi? Aynen. Explosive'imiz var. Hemen E basalım. Aktifleşti. Şöyle gökyüzünden bir bırakalım. Bakalım biz de. Güzel. Oo, tankın tareti falan koptu. Şurada jipimiz bayağı bir parçalandı. Tepesi siyahlaştı. Tekerler falan uçtu. Çalışıyor mu? Abi cidden ne oldu lan? Abi haritanın dışına uçtuk. Çok ilginç şeyler oldu. Evet, jipe bindik ve haritanın dışına uçtuk. Jipi siliyoruz hemen. Tanka bakalım. Tanka da biniliyor. Ama nereye uçuyoruz? Yine haritanın dışına uçuyoruz. Evet, bayağı iyi patladı. Tankın paletleri falan yuvarlandı hatta. Tank bayağı bir yok oldu. Şimdi dilerseniz hemen başka bombalarımıza geçelim. Hemen bir tank çıkarayım ben. Şimdi neye geçsek? Şöyle ne var? Fuel Air Bomb var. Bunu deneyelim. Şöyle uzağa gidelim biraz. Görelim patlamayı.
Oo. Bu bayağı tankı falan yaktı ya. Tankın topu da buraya uçmuş. Gördüğünüz gibi tankın topu burada. Tank bayağı bir yanıyor. Hemen clean up çekeceğim. Alevler oyunu kastırmasın. Şimdi hangi bombayı incelesek? Napalm'ı deneyeyim mi? Çok merak ettim. Bakalım ne yapacak. Hemen bırakalım. Napalm bir şey yapmadı ya. Bir iki tane daha napalm atayım. Diğer bomba nereye gitti? Burada. O da yanlış yere gitti ama. Tanka bir şey olmadı arkadaşlar. Tank sapasağlam duruyor. Şu dur. El bombası, şarapnel bombası var. Bir bunu deneyeceğim, merak ettim. Abi cidden bu kadar dandik mi? Dandik bir tank mı bu? Ya da bu bomba çok güçlü olabilir. Hiç bilmiyorum. Her şey olabilir. Şöyle bir şey yapalım. Burada bir tane V2 roketimiz var. Bunu hemen bir çıkaralım. Buradan da taşıtlar yok. S-Cars'tan tank. Bombayı aktifleştirelim. Bomba şöyle tanka hedef al abi. Bırakalım. Oo. Abi tank atomlarına ayrıldı. Bildiğin atomlarına ayrıldı araba. Çok iyi ya. Hemen silelim. Şu alevi de kaldıralım. Şöyle birkaç tane normal araba çıkarayım. Mesela ne çıkaralım? Şöyle bir tankı çıkaralım. Şurada Batmobile var. Yok, Batmobile abartı olur. Şurada bir tane Geleceğe Dönüş filminden araba var. Başka ne çıkaralım? Şöyle taksi var. Taksi çıkaralım. Güçlü bir bomba atalım bu sefer. Şöyle termobarik atalım. Hemen biraz uzaklaşacağım. Bıraktım. Buraya bir şeyler uçtu. Aa, bombanın şeyiymiş. Aa, arabaların tekerleri geliyor lan. <laughs> Abi bakalım. Bu Geleceğe Dönüş filmindeki araba parçalanmış. Buradaki araba da bayağı hurdaya dönmüş. Simsiyah olmuş altı.
Tanktan taksi de var. Tank ama en iyi tankı yapmışlar galiba. Tanka uğraşmışlar sadece. Çünkü böyle başka bir yerleri kopan araba yok. Hemen hepsini silelim. Başka ne spamlayalım? Bir tane GT1 var. Şöyle çok güzel. Bunu parçalayalım şimdi. Ne atsak? Şu dev bombayı atalım. Tam tepesinde patlatacağım. C4'üm nerede benim? C4'üm gitmiş. Alalım hemen. Aktif oldu. Hemen yerime koşuyorum. Bakalım araba parçalanacak mı yoksa sadece tekerleri mi kopacak? Bu arada bu tür videoların böyle ev parçalama, dünya parçalama videoları istiyorsanız videoya like atabilirsiniz. Ve hemen patlatıyorum. Güm. Bu arada oyundaki bir bug'dan dolayı haritanın tepesinde de patlama gözüküyor. Ona pek aldırış etmeyin. O oyundaki bir bug. Şurada teker falan var. Araba burada. Hemen getirelim abi. Geliyor mu? Gelmiyor. Hadi abi. Çok yavaşız. Bu sefer bayağı bir kopmuş. Evet. Bak kenarları falan. Dur arabanın orijinalini çıkarayım. Bakayım öyle mi? Ha yok. Sadece tekerler kopmuş. Şuralar biraz kararmış sadece. Evet. Arabanın içi zaten yoktu. Araba sadece kararmış ve haritada gece oluyor. Bunu engelleyebiliyoruz mu bilmiyorum. Bir moddan dolayı böyle. Şimdi yine bir tank çıkaralım. Bu sefer ne yapsak? Ne atalım abi? Şöyle nükleerlere bakalım mı? Ya da dur. Şuradan ne atsak? Combine bomb atayım mı? Şunu merak ettim bak, küçücük falan bir şey. Evet, bayağı bir gürültülü bombaydı bu. Şimdi bir tank çıkaralım hemen yine. Şöyle varlıklardan bu ne bu, çaydanlık bombası gibi. Hemen tepesine koyacağım. Dur yanlış yaptım. C4 atacağım. Tepesine oturttum. Şöyle gidelim hemen. Çok uçtuk. İnelim, patlatayım. Güm.
Oha. Tank haritanın köşesine uçtu abi. Bu yine patlayacak mı? Evet abi, patlayacak. Bu sefer tank bayağı bir karardı. Tankın tepesi de haritanın diğer köşesine uçtu. Buradan tutamıyorum ama çok uzak. Bayağı iyiydi ya. Şöyle bir volkan bombası atalım mı? Bir volkan bombası atacağım. Hemen şuraya bir geçelim. Tankımızı spamlayalım. Volkan bombası. Spamlayamadık, spamladık. C4'ümüzü atalım. Bu arada bu C4 tanka çok az hasar veriyor. Yani C4 tankı havaya uçurur demeyin. Videodan önce biraz deneme yaptım. Bayağı bir uzaklaşacağım abi. Volkan çünkü. Hemen uzaklaşalım. Haritanın en sonuna kadar gideceğim. Sanırım şurası sonu ve evet. Evet, burası sonu. Patlatıyorum. Güm. Abi lavlar fışkırıyor. Efsane ya. Yalnız tank şuraya doğru uçtu. Şu kısma doğru uçtu. Bakalım bir ortaya. Tanktan eser var mı abi? Tanktan eser yok. Tankın bir parçası oraya uçtu. Bir parçası buraya uçtu. Bayağı bir uçurdu ya. Şöyle bir tane soda şişemiz varmış ama lavlarımız gidecek mi? Lavlar. Gittiler, güzel. Şöyle bir tane soda şişemiz var. Bunu da bir patlatmak istiyorum. Bu sefer 3-4 tane tank koyacağım ama. Şu 1, şu 2, şu 3, şu da 4 olsun. 4 tane efsane tank. Aralarına bir tane admin spamlayabiliyor bu arada, çok güçlü olduğu için. Hoş sese bak ya. Şöyle hemen bip bip yapmadı. Güzel. Abi efsane olacak var ya. Haritanın yine sonuna gitmemiz gerekiyor. Bilgisayar çökebilir. Ama riski göze alıyorum. Köşesi şurası haritanın. Hemen uçalım. Evet, köşedeyiz. Tam köşeye gidelim. Tam köşedeyiz şu anda. Gümletiyorum. Hazır mısınız? Abi yapıştır. Oha! Abi ben böyle bir etki görmedim. Ben böyle bir şey görmedim.
Abi bu ne? Tank parçalarına ayrıldı. Tank galaksinin farklı yerlerine uçtu. Yo, oradaymış. Abi şuna bak ya. Dur, haritanın dışına gittik. Abi çok iyi ya. Şuna bak. Efsaneydi bu arada. C4'ümüz gitti. Hemen geri alalım. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Ve bütün bombaları patlatacağız demiştik bu moddaki, H-Bombs'taki. Şöyle bu var, bu bir. Ondan sonra bu, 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 bu ve bu ve bu. Expansion Missiles'dan bu ve bu. Tabi C4 atmayı unutmayalım. Şöyle hepsi aktif olsun. Aa, şey açıldı bak. Yaprak oldu. Şuna da atalım. Sana da atalım. Rokete de atalım. Ama bu roket de belki diğer füzelerin etkisiyle patlar. O yüzden E basmayacağım çünkü uçar. Nukes'tan abi termonükleer koyunca oyun hemen koyalım. Aktif oldu. Ana bombalardan 50 libre. Yapıştır. Tüm bombalar dediğimiz için soda şişesini de koyacağım. Ondan sonra şöyle bir şey varmış, koydum. Aktif oldu. Cluster bomb koydum. Combine. Şu aktif olmamıştı. Fuel air bomb koydum. Efsane olacak var ya. Füzyon. Gaz. Ondan sonra ne kalmıştı? Ha, termobarik. Implosion mıydı? Unuttum adını. JDAM. Napalm. Napalm gidiyor. Moab var. Bu bayağı büyük. Shrapnel Grenade. Bunu koymayacağım abi. Çünkü bu aralarında patlarsa pimi çekilince kötü olur. Şöyle abi ben de bunlar patladı sandım. Çok korktum. Şöyle volkan koyacağım. Hemen sabitledim. Şuradan EMP var. EMP'yi de koyuyorum abi. Test nuke var. Hemen koydum. Dur sabitlensen. MK33 Propellant bu şey olduğu için, patlayıcı olduğu için bomba ya neyse bomba. Ama bu E basınca direkt patlayan bir bomba. O yüzden bunu koymayacağım. Evet. Nükleerlere geldik abi. Castle Bravo. No flash'ları koyacağım. Oyunun kız abi şunun boyutuna bak, unutmuşum ya.
Şöyle Cluster Nuke var. Buradaki bütün gördüğünüz bombaları içeren bir tane var. Bunu da koyuyoruz abi. Bilgisayara FPS testi. Şöyle Davy Crockett var. Fatman var. Gadget var. İyon bombası var. Koyalım abi. No Flash var. Aman. King var. Burada harbiden King. Ivy Mike diye bir şey var. Ivy King, bu da Mike. Oha, bu tüpe benziyor. Sanayi tüpü gibi. Şuraya hafif Little Boy var. Koyalım. Ondan sonra Megaton bombası var. Abi çok iyi. Ondan sonra MK33 diye bir şeyimiz var. Yavaş nükleer var. Uzay nükleeri var. Çar bombası var. Ama bu yetmeyecek burada alan. Ya da şuraya sıkıştıralım hemen. Aman abi aşağı gitme. Şöyle bombayı yapıştıralım. Bir de V2 roketi kaldı. O roketi de tam şuraya koyacağım. Abi. Öf, şuna bakar mısınız? Şu görüntünün kapak fotoğrafını almak istiyorum resmen. Dur, şuna hemen bir fotoğraf çekeceğim. Şuraya da tankı koyayım. Dur, şuraya hemen S-Cars'tan Abrams. Abi efsanevi olacak. Hemen çektim fotoğrafını. Abi haritanın köşesine gidiyorum. Haritanın köşesine gideceğim. Şurası galiba. Hemen uçalım. Evet, tam şurası. Abi süper olacak. Arkadaşlar deli bir like bekliyorum. Ve patlatıyorum. Oyundaki tüm nükleer bombalar. 3, 2, 1. Gönder gelsin abi. Of. Abi sese bakar mısın? Abi. Ekrana bak. Hiçbir şey gözükmüyor. Abi olaya bak. Abi şu an deli bir radyasyon var.
Abi şu olaya bak ya. Çok iyiydi yalnız var ya. Ve oyunun kasışını gördünüz mü? Büyük ihtimal videoya yansımıştır. Tank nereye gitti? Tankı merak ediyorum. Tank yok olmadıysa hiçbir şey bilmiyorum. Şurada da bir şey patlamış bak. Ta buradan buraya uçmuş. Şu köşede de var. Abi tank nerede? Tank nerede? Evet arkadaş, tank yok haritada. Tank evrene uçtu. Tankı galaksinin öbür ucuna yolladık arkadaşlar. Ve amacımıza ulaştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Uzun bir sürenin ardından Garrysmod videosu geldi. Hepinize teşekkür ederim. Daha fazla böyle Garrysmod videoları için deli bir like atmayı unutmayın. Görüşürüz.